Eş Genel Başkanımız Sayın Özlem Gümüştaş ve Sayın Şahin Tümüklü başta olmak üzere birçok üye ve yöneticimiz ev hapsinde. Aynı zamanda birlikte mücadele yürüttüğümüz siperdaşlarımızın çok sayıda devrimcileri, yurtseverleri de bugün ev hapsi saldırısıyla karşı karşıyalar. A K P M H P faşizmi yönetememe krizini büyüttükçe, rejim krizi büyüdükçe toplumun en ileri kesimlerine saldırısını bugün sürdürmeye devam ediyor. Bu yüzdendir ki Boğaziçi direnişinde A K P iktidarı bir gezi kabusu görmektedir. Bu yüzdendir ki toplumun en ileri kesimlerine, kadınlarına, emekçilerine, L G B T plus'larına, ezilen işçilere ve Kürt halkına dönük saldırılarını devam ettiriyor. Bugün de yeni bir saldırı biçimiyle ev hapsiyle karşı karşıyayız. Her bir arkadaşımız bu ev hapsi saldırısına karşı nasıl ki zindanlarda yaşamı örmüşsek, nasıl ki zindanlarda devrimci mücadeleyi sürdürmüşsek, demokratik haklarımızı büyütmeye devam ettiysek bugün de öyle devam edeceğiz. Her bir arkadaşımızın yanında bir D E S kodu taşımaktadır. Direniş eve, eve sığmaz diyoruz. Her bir arkadaşımız evlerde direnişini sürdürmek, D E S kodunu yaymak için bugün mücadelelerine devam etmektedir. A K P iktidarına teslim olmayacağız, direnişi büyüteceğiz.